Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün olayı kısa geçeceğim. Bugün benim doğum günüm, doğum günümü kutlarsanız sevinirim. Şimdi bu yeni gelen şeylere bakacağız. Ben bugüne kaldı, pardon. Kısa geçeceğim ya. Bakın burada böyle oşa falan vermiş, bilmem ne falan vermiş de. Bende bir sürü kaleci var. Ne yapacağız bilmiyorum. Oraya kısa geçeceğim. Standart oyuncu biletleri bakalım nasıl bir şey. Bu ne? Bakalım. Evet, kısa geç ya. Çok kötü oyuncu verdi. Ya. Arkadaşlar şimdi bakalım. İngiltere Ligi gelmiş. İspanya Ligi gelmiş. O gelmiş. Hmm, bakalım burada. Neler var? Aa, Icardi. Aa, Icardi. Arkadaşlar ben bunu görmemiştim. Şimdi gördüm. Icardi için açarım bu toplardan. E, videosunu çekerim. Sonra bunlar gelmiş. Bunlar gelmiş. Buraya bende var. Büyük ortayı açıyor. Güzel. Valencia var burada da. Ee, bakalım şimdi top atacağız. İnşallah bir Lewandowski, Arao falan gelir. Yok. Herhalde evet, çıkmadı. üç numara Dani Vivian geldi. Gördüğünüz arkadaşlar toplardan çıkıyor. Gari ben bakarım. Bugün önce de alırız bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Haydi bay bay, hepinize görüşürüz.